Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla çok yakında karşınızda olacağız. Ve her şeyden önce arkadaşlar, bu oyun kuşu güvercin sayfamız. Ee, istiyoruz ki oyun kuşumuz biraz daha ilerlere taşınsın. Bunu YouTube aracılığıyla e, her yerde, dünya genelinde herkes izlesin. E, herkes e, nasıl söyleyeyim? Diğer arkadaşlarımızın kuşları e, tek tek buradan videolarını atacağız. İlerleyen dönemlerde e, kümes canlı yayınlarına başlayacağız. E, çok çok bomba ve çok çok eski bir kuşçu abimizin kümesinde bir e, büyük ihtimal haftaya canlı yayınımız olacak. Kaçırmayın derim size. Ve gelelim konumuza. E, çekilişli video atmıştık. Abone olun, yorum yapın, isim soy isim şehir yazın demiştik. E, bugün, daha doğrusu dün bunun çekilişini sonlandıracaktık. Bazı sağlık sorunlarından dolayı giremedim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ee, şimdi birazdan çekilişimize başlayacağız. Ee, evet, şu an bize e, burada görüldüğü gibi yirmi yedi tane yorum var. Bu yorumların bir tanesi bize ait. Bu yorumu sileceğiz. yirmi altı tane yorum kalıyor. yirmi altı yorum kalıyor. Buradan yirmi altı rastgele, bizlik bir şey yoktur. Buradan kendisi seçecek. Hesaplıyoruz. on sekizinci arkadaşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi on sekiz. Başlayacağız saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi Hasari Çelik, Adıyaman. Evet, on sekizinci arkadaşımıza gelecek. Muhammed Kasım, Adıyaman. Muhammed Kasım arkadaşımıza çıktı. on sekizinci arkadaşımız. Tebrik ediyorum. Ee, ve bu arada e, çekiliş ne diye soracaksınız. Biraz amatördü. Çekilişimizin hediyelerimizi söylememiştik. Çekilişimizde vereceğimiz şeylerimizi gösteriyorum. Ee, arkadaşlar, şu eritrotek dediğimiz oral çözelti tozu kuşlarınızda kanatların hepsinde kullanabilirsiniz. Tavuk, güvercin, muhabbet kuşu. Arkasında zaten e, ne kadar verileceği dozajı yazıyor. Ayrıca kuşlarda üst solunum yolu, ağız yarası gibi hastalıklara iyi gelir. Her kümeste bulunması gerekir. Çok çok iyi bir şeydir. Mintiverm iç, iç parazit e, ilacıdır. Çok etkilidir. E, herhangi bir yan etkisi bulunmaz doz aşımı olmadığı sürece kanatların hepsinde kullanılır. Çok çok kalite bir şeydir.
Şu da multivitamindir. E, kafes kuşlarında genellikle kullanılır. Diğer kuşlarda da kullanılır ama kafes kuşlarında daha çok kullanılır arkadaşlar. Güvercinlerde de kullanabilirsiniz. Güzel bir üründür. Ve en güzel ürünümüze geliyorum. Probiyotik polen. yüzde yirmi yedi selenyum içerir. Kuşlarınızın selenyum ihtiyacını karşılar. Polen ihtiyacını karşılar. Kazanan arkadaşımız iyi günlerde kullansın. Ve bundan sonraki videolarımızda e, takip edin. Kanalımıza abone olun. E, arkadaşlarınıza da abone olmayı söyleyin. Hoşça kalın, esenle kalın.